Görme kaybının sebebi gözlerimizde değil, aslında duygularımızda olabilir. German New Medicine'e göre göz sorunları çoğunlukla bir duygusal şokla başlar. Örneğin, biri istemediği bir olaya şahit oldu ve kendi kendine dedi ki, "Keşke bunu hiç görmeseydim." Kısa süre sonra görme bulanıklığı başlayabilir. Beyin o duygusal yükü kaydetti ve gözlerde bir uyum programı başlattı. Aslında beden onu acıdan korumaya çalışıyordu. Bazen de görme kaybı sevdiğimiz birini kaybetme korkusuyla tetiklenir. Onu bir daha görememek endişesi gözlerimize yansıyabilir. Çözüm, o anki duygusal kırılmayı fark etmek. Çünkü gözlerimiz yalnızca dünyayı görmek için değil, içimizde sakladığımız duyguları da yansıtmak için vardır. Daha çok şifalanma için lütfen kanalımıza abone olun.